Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size balon gibi evde yapılabilecek çok kolay bir bazlama tarifi göstereceğim. Ölçüyle yapmıyorum ben. Hep göz kararı yaptığım için size ölçü vermeye çalışacağım. Sizlerle birlikte yoğurmaya başlayalım. 2,5 su bardağı, bardak ölçüm şu şekilde 200 milimlik. 2,5 su bardağı ılık suyu ekledim. Instant toz mayayı da ekliyorum. Bunları bir güzel karışması için makinemizi başlatıyorum. 7 su bardağı un, 3 su bardağı ılık su, tuz ve instant mayayla bayağı yumuşak, elinizde yapışan bir hamur haline gelecek. Bunu şimdi yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanan hamurumuzu un serptiğimiz tezgahımıza alıyoruz. Hamurumuz çok yumuşak olduğu için un yardımıyla içindeki havasını, gazını şu şekilde çıkarıyoruz. 2-3 dakika bu şekilde yoğuruyoruz. Hamurumuzdan ne kadar büyüklükte istiyorsanız, benim tavam küçük olduğu için küçük küçük yapacağım bazlamalarımı. Bezeler haline getiriyoruz. Hamurumuzu bezeleri haline getirip un serptiğimiz tezgahımızda bir 15 dakika bekletiyorum. Üstünde kapatacağım birazdan kurumasın diye. Ve hafif unladığımız tezgahta ince bir şekilde açıyoruz. Şu incelikte olacak. Ben hepsini açıp üstlerine bir tane örtü kapatıp bir 15-20 dakikada mayasının gelmesini bekleyeceğim. Mayası gelen bazlamalarımı ısınan tavaya koyuyorum. Şu şekilde olacak. Normalde ilk başta bayağı ısıtacaksınız tavanızı. Sonra orta ısıya indireceksiniz. Bir de bunu pişirme yöntemleri var. Şimdi onları göstereceğim size. Nasıl kabaracağını göstereceğim.
Şöyle kabarcıklar olmaya başladığı zaman bunu ters çeviriyoruz. Bakın mayalanıp şişiyor. Bunu tekrar bu şekilde ters çeviriyoruz. Bu ipuçlarına dikkat ederseniz bazlamanızın kabarmaması mümkün değil. Bakın nasıl kabardı. Balon gibi oldu. Şimdi tekrar ters çeviriyoruz. O ilk baştaki kabarcıklara dikkat edip ters çevirdiğinizde yine 10 saniye sonra ters çevirdiğinizde bazlamanız balon gibi oluyor. Ben şimdi birkaç tane daha göstereceğim size bu piştikten sonra. Kocaman balon gibi yumuşacık bir bazlama oldu. Pişen bazlamayı buraya alıyorum. Yine bazlamayı aldım. Kabarcıklıklar olmaya başladı. Bunu şimdi ters çeviriyorum. Şimdi tekrar kabarmaya başlıyor arkadaşlar.
Şimdi bir tane daha göstereceğim ilk baştan. Kabarcıklar olmaya başladı. Ben bunu ters çeviriyorum şu anda. Bazlamam kabarmıyor diyen arkadaşlar bu teknikleri uyguladığı zaman balon gibi bazlama yapabilirler. Ben de daha önce bilmiyordum. Öğrendim ve hiç kabarmayan bir bazlamam olmadı bugüne kadar. Bakın nasıl şişiyor, kabarıyor. Hatta ben elimle çevireceğim. Balon bazlama koyalım mı bunun adını arkadaşlar? 14 tane bazlama çıktı bu tarifte. Hepsi yumuş yumuş, yumuşacık. Bakın şu şekilde hamur olmayan, yumuşacık. Ve evinizin ortamında ne içine ne attığınızı bildiğiniz, ne yediğinizi bildiğiniz ve çocuklarınıza gönül rahatlığıyla yedirebileceğiniz yumuşacık bazlamalar. Ve o kadar da kolay oldu. Lütfen siz de yapın, siz de deneyin. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.